Bakın, Testo Taylan toplum tarafından tırnak içinde dalga geçilesi özellikleri olan insanları videolarına dahil ederek prim, izlenme ve popülerlik kazanmaya çalışıyor ve hepiniz de bu tuzağa, yani birçoğunuz bu tuzağa düşüyorsunuz. En son bunun örneğini artık herhalde en son noktasında Kadıköy Boğası'nın videosunda gördük, ikinci videosunda. Kadıköy Boğası talihsiz bir kaza yaşıyor video sırasında. Bilmiyorum TikTok'ta bahsedebiliyor muyum ama herhalde engelli olmasından dolayı ya da işte başka fiziksel sıkıntılarından dolayı tuvaletini tutamıyor videoda ve bu baya böyle olay oluyor. İnsanlar tepki gösteriyor işte neden bu videonun bu kısmını kesmedin vesaire vesaire diye ama hani bu kişinin zaten bütün içeriği bu. Mükremin'le çektiği videonun içeriği buydu. Mika ile çektiği videoda amaçladığı içerik buydu. Çok başaramasa da ama hani bu insanın içeriği zaten bu. Hani toplumun dalga geçeceğini ve hani onunla beraber video çektiği kişiye güleceğini düşündüğü insanlarla video çekip tamamen böyle ortaokul, lise zorbası vari bir içerik sunuyor. Ve hani hepiniz de bunu atlayıp gülüyorsunuz ve toplumun zaten hani ötekileştirdiği ve dalga geçmesinin komik olarak gözüktüğü insanlara bir zorba ile beraber gülüyorsunuz. Eğer espri anlayışınız buysa bu videoyu gördüğünüz anda beni engellemenizi rica edeceğim.